Kıymetli üniversiteli kardeşlerim, geçen yıl başlattığımız üniversiteli öğrencilerimize eğitime destek projemizi büyük bir beğeniyle karşıladınız. Biz de bundan ziyadesiyle mutlu olduk. Birçok üniversiteli kardeşimi okudukları illerde ziyaret ettim ve bu projeyi konuştuk. Sizlerle yaptığım istişareler sonucu ve sosyal medyadan bana gönderdiğiniz mesajlarda bu projenin devamını istediniz. Biz de sizden gelen istekler baş göz üstüne dedik ve eğitim öğretim yılının başında, yani güz döneminde otuz bin üniversiteli öğrencimize dört biner T L nakdi destek sağladık. Sizlerle karşılaştığımda bana ikinci dönemde de destek sağlayacak mısınız diye soruyorsunuz. Evet sevgili gençler, sorunuza cevaben ikinci dönem eğitime destek ödemelerimizin başvurularını pazartesi günü itibariyle biz Şahinbey'iz uygulamasından başlatıyoruz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Ayrıca sizlerin de hoşuna gideceğinden emin olduğum bir sürprizim olacak. Bakalım sürprizimi kimler tahmin edecek? Yorumlarınızı bekliyorum.